Sevgili balık burçları, 21 Ekim 28 derece terazi burcunda bir yeni ay söz konusu ve bu yeni ay sizlerin 8. ev dediğimiz alttan alta böyle akrep gibi çalışan, oraya hangi burç düşerse düşsün bir akrepliğini konuşturacak olan krizlerin evi ya da ortak kaynakların evi ya da dönüşümün evi dediğimiz sizleri dönüştürecek. Bu dönüşüm konusunda belki orada özellikle tam karşıda bir Şiron ve Eris söz konusu olduğu için birazdan anlatacağım, rehberliğinizi yapacağım. Para konuları, kazanç konuları, iş konularında belki sıkıştıracak ama bir dönüşüme ve sizin yükselmenize yol açacak olan bir yeni ay söz konusu olacak. Şimdi bu yeni ayda iki tane sabit yıldız var. Birisi İzar, diğeri de Arcturus. 28 derece teraziye kadar etki alanına sahip olduğu için ikisinin de anlamı zaten aynı. Şiddetleri biraz farklı ama toplumsal başarı, statü sahibi olmak, kariyer sahibi olmak, bunun yanı sıra güç elde etmek, başarı elde etmek, işte zenginlik sahibi olmak, belki şöhret, popülerlik ve toplumda tanınma sahibi olmak anlamına gelen bunları aslında fırsat olarak sistemin yeni bir takım oluşumlarla, başlangıçlarla, işte krizlerden doğan fırsatlar diyebileceğimiz 8. evinizde bunu yaşadığınız için nedir o? Mesela bir borç krizi vardır ama şu anda öyle güzel bir zamandır ki kişi oradaki borcunu ödeyebilecek herhangi bir krediye, işte herhangi bir paraya, herhangi bir maddi desteğe, yapılandırmaya gibi süreçlere sahip olabilir, kavuşabilir. Böyle bir başlangıç hayatınıza gelebilir. Artı sizin daha çok para, aşk, çocuklar, bireysel kimlik bu noktalarda çok zorlandığınızı, zorlu bir takım ilişkilerden, işte terazi yeni ayı aslında hep ilişkilerle alakalıdır. Terazinin doğası gereği ve bu noktalarda zorlandığınız, işte gelirim yok ki, çocuklarım var ki ben bu krizlerden çıkamıyorum, burayı bırakamıyorum, ben diyemiyorum, mecbur bunlara katlanıyorum dediğiniz bir hayat planının içerisindeymişsiniz. Ve sistem sizi buradan sizin özellikle kişiliğiniz, kimliğiniz, çocuklarınız, aşk, eviniz, şansınız noktasında bir şans vererek ileriye doğru götürmeye çalışacak. Bazı arkadaşlar için bu, eğer ki bugüne kadar çocuk sahibi olamadı iseniz ama tedavi oluyor iseniz Bu noktada çocuk sahibi olmak için de yeni bir takım başlangıçlar, tedaviler, ardından gebeliğin haberinin size gelmesi gibi böyle güzel bir gelişme olarak da hayatınızda bir akacak görünüyor. Veyahut partnerinizden şu anda gebe olmak gibi bir durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu sizi sevindirir mi, şaşırtır mı bilmiyorum ama bazı arkadaşlar böyle bir sürprizle karşılaşabilirler. Şimdi yeni ayın tam karşısında sizin gelirler ve özdeğer diye nitelendirdiğimiz hanenizde bir Şiron ve Eris söz konusu. Bu ne demek arkadaşlar? Bugüne kadar çalışmak istediğiniz ama birileri buna engel olduysa, bugüne kadar kendi ayaklarınızın üzerinde durmak istediğiniz ama birileri buna hep engel olduysa, işte laf kalabalığı yaparak sen çalışma ben sana bakarım ya da işte ne yapabilir, nasıl laf kalabalığı, manipülasyon yaparak bir şekilde hayır çalışamazsın ya da işte bir şekilde manipüle ederek sizleri özellikle çalışma noktasında bu sizin iş yerinizdeki patronun orada kalmanız için yaptığı laf kalabalığı ve manipülasyonlar da olabilir. Yani verdiği sözleri tutmayan, arayı karıştıran, fitne fesat yapan insanlar tarafından sizin kazancınız, özdeğeriniz, değerli olmanız, özellikle partneriniz ya da eşinizin yanında değerli olmanız, bunun yanı sıra iş yerinizde değer ithaf edilmesi size ve o noktada işte terfi almanız olabilir, zam almanız olabilir, kazancınızın artması olabilir. Bu konularda hep böyle bir manipülasyona uğradığınız, verilen sözlerin tutulmadığı ve bu noktada da artık yeni başlangıçların meydana geleceği ama bunların krizlerle birlikte. Nedir o krizler? Az önce söylediğim işte çocuklar konusunda belki artık onların giderlerini karşılayamadığınız için ya da çocuklar konusunda kriz yaşadınız, aşk konusunda kriz yaşadınız, işte partnerler konusunda kriz yaşadınız. O yaşadığınız krizleri şu anda tamamen fırsata çevirerek sistem sizin borçlandığınız, kriz yaşadığınız, bugüne kadar hatta bedeninizin hasta olduğu ve ameliyat olmak zorunda kaldığınız krizlerin bedeninize kadar sirayet ettiği olaylar, durumlar, insanlar nelerse, kimlerse bu sizin iş yerinizle alakalı da olabilir, partnerlerinizle, aşk hayatınızdaki insanlardan kaynaklı da olabilir. Bunlardan tamamen sıyrılmanızı, yeni başlangıçlar yapmanızı ve bu noktada bu yeni başlangıçlarla birlikte varsa borçları ödemeyi, bunun dışında kendi kazancınızı arttırmayı, başkalarının parasından da yararlanmayı, işte boşanmak isteyen arkadaşlar vardır. Acaba nafakasını verir mi vermez mi? Ya da nafaka davası sürüyordur. Bir baktınız nafakanın davası sonuçlanmış ve artık sizin hanenize, para hanenize akmaya başlamıştır gibi güzel gelişmeler yaşayacaksınız arkadaşlar.
Dediğim gibi para kazanmanızı engelleyen, kazandığınız paranın artmasını, yani zam almanızı, terfi etmenizi, daha üst pozisyonda daha güzel kazançlar elde etmenizi engelleyen, herhangi bir gelirin size ait olanın size akmasını engelleyen bir takım fitne, fesat insanlardan, özellikle iş yeri noktasında işte laf kalabalığı yapan, manipüle ederek yanında bir şekilde tutmaya çalışan, sizi sömüren ve orada işte maaşınızı dahi belki alamadığınız ya da parça parça aldığınız ve çocuklarla ve hayattan aldığınız keyif noktasında sıkıntı yaşadığınız, kriz yaşadığınız, borçlandığınız gibi alanlarda bir yenilik fırsatı sunacak sistem size ve bu fırsat 1-5 aksında olacak. Hayattan yeniden keyif almak noktasında, çocuklarınızla ilgilenmek noktasında, bunun yanı sıra sizi aşka doğru götürmek noktasında, şansa doğru götürmek noktasında ve kimliğiniz, kişiliğiniz, karakteriniz noktasında da ben diyebilmeniz ve çıkarlarınızı artık koruyabilmeniz noktasında sizlere sistem yardımcı olmaya çalışıyor. Yani biz diye sizi kandırdılarsa, işte biz bir aile şirketiyiz, hepimiz aileyiz, şirketimiz borçlu, örnek veriyorum sadece bunu. Bu borç hepimizin borcu, arkadaşlar ödeyemiyorum paranızı falan diyen bir patronunuz olabilir. Kendisi sefaat içerisinde sürüyordur arka planda, sizlerin maaşlarını borsada oynatıyordur, kaybediyordur gibi durumlar söz konusu olabilir. Tazminatınızı alamamışsınızdır gibi. Ama en çok para konularıyla alakalı. Eğer ki bu durumları aşk ve partnerlik yaşamınızda yine para konularında ve özellikle öz değer konularında, yani bu insan beni seviyor mu sevmiyor mu anlayamıyorum. Çünkü sevmiş olsaydı parasıyla da bana destek olurdu, beni yalnız bırakmazdı ya da bana cimri davranmazdı şeklinde baktığınız alanlardan belki de uzaklaşacağınız. Çünkü partnerlik konularında da bir şans geliyor size. Siz ben diyebildiğiniz ölçüde gelen partner siz diyecek. İnşallah bu kısmı anlamışsınızdır. Yani siz kendi öz değerinize yükseldiğiniz takdirde, bakın burası çok önemli çünkü ikinci ev ve tam bu karşıtlığın yaşandığı, sizi kandıran, sizi dolandıran, size verdiği sözleri tutmayan, yalan söyleyen, belki de aldatan, para noktasında da beslemeyen, sizin olmadığınız yerde maalesef siz gerçekten yokmuşsunuz gibi de yaşayan bir partnerlik yaşamınızdan bize bahsetmekte. Yani size değer vermeyen ne kadar partner, insan, kişi, yakın çevre ilişkisi varsa artık ben diyorum ve kendi çıkarlarımı koruyorum. Sizlerin bana daha fazla zarar vermesini ve özellikle psikolojik zorluk yaşatmasını, parasal zorluk yaşatmasını, işte borca ya da krize sokmasını bunlara izin vermiyorum dediğiniz andan itibaren sistem size zaten şu anda fırsat olarak vermiş olduğu bir 5 aksında merak etmeyin yeni partneri de getirecek. Hem de bolluk, bereket, zenginlik, statü, evlenmek istiyorsanız evlenmek, toplumda başarısı olan, aynı zamanda tanınan, bilinen, belki popüler ve aynı zamanda kalıcı bir birliktelik ve söylediği şeyleri de yapan bir yapıya sahip olan, yani hayrınıza olan partnerin gelmesi, ancak sizin ikinci ev konularında bugüne kadar sizi sömürmüş olan, manipüle etmiş olan, para konularında bunun içerisine katmış olan, belki borçlandırmış olan, krize sokmuş olan ama özde ne maddi ne manevi ne ruhsal ne de aşk konusunda değer vermemiş olan insanların hepsini hayatınızdan çıkarabildiğiniz ölçüde, ben diyebildiğiniz ölçüde, ben bu işlerden, bu insanlardan zarar görüyorum diyebildiğiniz ölçüde, bakın burası bazı arkadaşlar için dediğim gibi partnerlik ve ilişki konularında, bazı arkadaşlar için iş konularında ve maaş, işte aldıkları maaş, kendilerine verilen oradaki değer konularında iş yerinin bu tarz durumları varsa oranın tamamen değişmesi ve kişinin bambaşka bir yere doğru gitmesi, ben diyebilmesi ve kendi çıkarlarını koruması şeklinde hayatınıza dahil olacak. Bazı arkadaşlar için de ilişki konusunda kendisine değer vermediğini düşündüğü, bu zamana kadar kriz yaşatan, bahsettiğim şeyleri yaşatmış olan çevresel ve kendisinden de kaynaklı her türlü buradaki erislik yapan, yani çirkeflik yapan, bir şekilde gerçekten şiron yarası açan, yani gönül yarası açan, belki aldatan, belki defalarca affettiğiniz, affetmek zorunda kaldığınız ki orada çocuk bağlantısı da var. Özellikle evlilikte bunları yaşayan arkadaşlar için, partnerlikte yaşayanlar için bu konuların artık hiçbiri önemli olmayacak şekilde ben diyebildiğiniz ve kendi öz değerinize çıkabildiğiniz ölçüde sistem size ondan çok daha iyisini getirecek şekilde sizi oraya doğru bir götürüyor arkadaşlar. Bu iş yeri için de geçerli, partnerler ya da evlilikteki eşler için de geçerli. Yani oradaki çocuk bahaneleri, nasıl yaparım, nasıl ederim, tamamen sizin kendiniz noktasında kendinizde bulunan ama belki bugüne kadar fark etmediğiniz özdeğer probleminizden kaynaklandığını anladığınız ve oraları şifalandırdığınız ve kendi çıkarlarınızı koruyabilecek enerjiye kendinizi yükselttiğiniz o blokajlardan kurtulduğunuz andan itibaren sistem size yağdıracak görünüyor. Eş istiyorsanız eş, iş istiyorsanız iş, hepsini birden istiyorsanız hepsi birden sizlere yağacak bir takım güzel fırsatlar var. Oradaki Jüpiter-Satürn üçgeniyle birlikte işte yeni ay hem krizleri ortaya çıkaracak, hem oradan sizi vazgeçirecek, hem de sizi ileriye doğru taşıyacak etkileri içerisinde barındırmakta sevgili balık burçları.
Şimdi birazdan özellikle yeni gelen arkadaşlar için bana nasıl ulaşırsınız, kişisel enerji okumalarınız, belki okutmak isteyen arkadaşlar olursa enerjileri almak isteyenler. Bunun yanı sıra astrolojik danışmanlıklarınız veyahut kişi kendindeki blokajları ve hayatında aslında kendisinin de bilmediği ona verilen isimden kaynaklı yönetici esması ve genel hayat akış planı noktasında hayatını baştan aşağı nasıl hangi çalışmalarla değiştirir konularındaki şifa çalışmaları da dahil olmak üzere bana nasıl ulaşacağınız noktasındaki anlatıyor olduklarımı ve Nazım'ın geçtiği ölçüde videoları lütfen hype edin. Sadece bu videolarla kalmayın. Diğerlerine de aynı desteği verin. İşte beğenin, aboneliklerinizi olun ki yükseltelim sayfamızı şeklinde rica ettiğim durumları da dinlerseniz en yüksek hayrınız olmuş olur sizlerin de. Sizlerin de arkadaşlar hayatında yıldız gibi inşallah krizlerle de geliyor olsa krizi fırsata nasıl çevirirsiniz anlattığım kısımdan farkındalıklarınızı alarak kendinizi yükselttiğiniz, kendi çıkarlarınızı koruduğunuz, kendinizi ileriye doğru taşıdığınız ve sistemin de size kendinize verdiğiniz değerden ötürü en güzellerini yağdırdığı bir yeni ay olsun diyorum. Sevgili arkadaşlar, bana ulaştığınız takdirde edinebileceğiniz çalışmalarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Bana ulaştığınız takdirde çok daha uzun, ayrıntılı hem ses kayıtlarıyla hem de yazılı bir biçimde size bilgi edinimlerini ulaştırıyorum. Öncelikle 4 adet çalışmamız bulunmakta. Bunlardan ilki kişiye özel enerji okumanızı benden edinebilirsiniz. Sizin sorularınız, sizin cevaplarınız, sizin enerjiniz şeklinde soracağınız sorulara izafi gayb noktasında sizlerin ruh tekamül yolculuğunda şu anda bilmeniz gereken kadarının bilgisinin geldiği, benim soruları sorduğum, cevaplarını aldığımız, sizlere bunları ilettiğim kişisel enerji okumanızı edinebilirsiniz. İkinci çalışmamız astrolojik danışmanlık, yani doğum haritası danışmanlığınızı edinebilirsiniz. Doğum haritası danışmanlığınızı yapabilmem için bilgiler anlamında ay, gün, yıl ve şehir bilgilerinin, bu dört bilginin kesin ve net olması gerekmekte. Çünkü sizlerin doğru doğum haritasını çıkarıp o doğum haritası üzerinden nokta atışı bir biçimde sizlerle ilgili bilgiyi size verebilmem için ay, gün, yıl ve şehir bilgileri kesin olmalı. Fakat doğum saati ve doğum zamanı noktasında bilgiye sahip değilseniz eğer, retrifikasyon dediğimiz ve doğum saatini hesaplama çalışması içerisinde dahil olduğu için o kısmı ben hallediyorum. Doğum haritası danışmanlığınızda özellikle ruh mertebeniz nedir? Bugüne kadarki yaşadığınız süreçlerle onu ilintilendirmek, yani tasavvuf anlamda sizler hangi mertebede doğdunuz ve bu hayat üzerinde hangi mertebeye doğru çıkmak için bu süreçlerden geçmektesiniz. Artı Geldiğiniz yaş dolayısıyla özellikle ilerlemiş haritanızda aslında sizlerin enerjisini nereye doğru akıtması gerekmekte, neler yapmalısınız şeklinde ileriye dönük öngörüler noktasında daha fazla üzerinde duruyorum. Ayrıca ay burcunuz, yükseleniniz, onların dereceleri, bunlarla ilgili de kesin ve net bir bilgiye sahip olup doğum haritanızı çıkarttırdıktan sonra astrolojik danışmanlık sonrasında kişi artık genel yorumları kendi yükselenine, kendi ay burcunu bilerek, güneş burcunu bilerek bu şekilde dinleyebilir hale geliyor. Üçüncü çalışmamız yönetici esma ve şansın tespiti ve gerektiğinde eğer ki yaşamınıza bir takım sorunlu alanları akıtan hayat enerjisinin genel temel planı oradan kaynaklanıyor ise onun hem tespiti hem de değiştirilmesi şeklindeki üçüncü çalışmamız. İlk kez duyan arkadaşlar için açıklayayım arkadaşlar. Doğduğunuz anne, doğduğunuz tarih ve size verilen isim. Yani o anneden o isim verilerek o tarihte doğan siz, her birimiz için, her birimizin bizim hayat planımızı bize anlamı doğrultusunda akıtan ve bizlerin genel hayat enerjisinin planını bize akıtan bir yönetici esmaya sahibiz. Örnek verecek olursak bunu ayrıntılı örneğiyle birlikte açıklarsam çok daha rahat anlamlandırabilirsiniz. Diyelim ki yönetici esmanızı hesapladık ve yönetici esmanız Muti esması çıktı. Şimdi Muti anlamı bakımından anlam olarak getiren, veren anlamına geldiği için bu anlam doğrultusunda hayat planı, olaylar, durumlar, insanlar, evlilikler, partnerler, ilişkiler, işler, akraba çevreniz, hatta içerisinde doğduğunuz aile gibi hayatınızı çevreleyen diğer tüm dış faktörler ve özellikle ilişkiler yönetici esma dolayısıyla size akar. Yani o enerjiyi, o anlamı gerçekleştirmek üzere akar. Bu örneğimizden yola çıkacak ve devam edecek olursak Muti esması sahipleri, bu esmaya sahip olan ve hayatının yönetici esması bu olan arkadaşlar, yani size o isim verilmesinden kaynaklı yönetici esmanız bu örnekteki gibi ise örneğin çok özverili olurlar. Getiren ve veren anlamına geldiği için herkesin yardımına koşmak, biri bir şey istediğinde hayır diyememek, partnerlerinizden, eşlerinizden, çocuklarınızdan, akrabalarınızdan, anne babanızdan sürekli onların sizden alması ve sizin onlara vermeniz doğrultusunda bir alma verme dengesizliği diyebileceğimiz, fakat bu esmaya sahip kişilerin hayatında da vermenin normal olduğu, fakat bir zaman sonra bu verme dengesizliği içerisinde ciddi şekilde suistimallere uğratılanlar varsa eğer çevresindeki insanlar o noktada duyarlı değillerse ve hep alıcı olanlar denk gelip kişi vermemeye başladığında ya da verecek hali kalmadığında işte parasını, vaktini, nakdini, yardımını, arkadaşlığını, dostluğunu verecek hali kalmadığında diğer kişiler bundan şikayet etmeye başlarlar ve sürekli bir suistimal hali söz konusu olur. Bunun gibi işte hayatınızın planını akıtan noktalarda ayrılıklar, ilişkilerde sona doğru gitmemeler, bir şekilde bıçak gibi kesilmeler ya da nereden geldiğini bilmediğiniz bir takım engeller gibi tekrarlı sorunlar yaşayanların genelde danışmanlıklarında yönetici esmalarının ve şanslarının da sıkıntılı olduğunu ve bunların da değişmesi gerektiğini görmekteyiz. Üçüncü çalışmamız da bu şekilde. Dördüncü çalışma ise sizlerin anne karnından itibaren bilinçaltı blokajlarınızı bu yaşınıza kadar getirdiğiniz fakat anne karnındayken anneniz her ne yaşadıysa artı ya da eksi, olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Her ne yaşadılarsa o süreçte o bilinçaltını oluşturduğunuz ve dünyaya o şekilde geldiğiniz için o yaşınızdan, yani 0 yaşınızdan bu yaşınıza kadar yaşadığınız özellikle bütün ilişkilerde gördüğünüz, duyduğunuz, sizin yaşadığınız ya da size yaşatılan, birebir kendi yaşadığınız ya da dolaylı olarak çevrenizde bir şekilde şahit olduğunuz şeylerden kaynaklı bilinçaltınıza yerleşmiş olan bir takım kaygılar, korkular, inançlar, inanç kalıpları ya da aura alanınızın dışına ittiğiniz ve yaşamayı istemediğinizi düşündüğünüz, korktuğunuz, başınıza bunlar gelmesini istemediğiniz, özellikle ilişkilerde boşanma, ayrılık, suistimal ve benzeri gibi durumları kişi yakın çevresinde kendisi daha yaşamadan gördüğü takdirde özellikle de anne ve babası arasında bu tarz bir takım suistimaller söz konusuysa onu genelde ilişkiyi veyahut evliliği veyahut yakınlığı veyahut sevilmeyi, kalpten sevilmeyi gibi durumları aura alanının dışına atarak kendisini koruma mekanizmasını çalıştırır. İşte bu ve bunun gibi aslında sebebi bilinçaltında yatan, ilişkilerinizde ilerlemesini engelleyen bir şekilde boşanmalar, ayrılıklar, işinizde para bolluk bereketinizde yine aynı şekilde, insanlar noktasında güvensizlik ve benzeri gibi farkında olmadığınız ama bilinçaltınızda bir yerlerden yerleşmiş olan blokajların blokaj kaldırma seansları ile birlikte kaldırıldığı, en azından bir 4 seansı mutlaka bir kişiye yapmak gerekiyor. Artı üçüncü çalışma olan isminizden kaynaklı yönetici esmanız ve sizin şansınız noktasında da hayatınızda bir sıkıntı varsa onun da bu dördüncü çalışmanın içerisine eklendiği ve birden fazla çalışmanın içerisinde var olmasından kaynaklı da Toptan Şifa ismini verdiğim bu toptan paketi de bana ulaştığınız takdirde edinebilirsiniz. Bunun yanı sıra videoların hemen sağ üst köşesinde pozitif enerji isimli olumlamaları ne zaman isterseniz aboneliklerinizi gerçekleştirip ücretsiz bir biçimde abone olup oradaki olumlamaları günlük istediğiniz vakitte 7/24 uygulayabileceğiniz ve bu noktada bilinçaltınız, anksiyeteniz, korkunuz, kaygınız, endişeniz ve benzeri gibi negatif enerjilerin ciddi şekilde zihninizi ele geçirdiğini ve bu noktada artık negatifliği düşünmekten yorulduğunuzu ve morale ihtiyacınız olduğunu veyahut enerjinizin yükselmesine ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz zamanlar içerisinde oradaki olumlamaları uygulayabileceğiniz şekilde olumlamalar kanalımı da açtım. Oradan da desteklerinizi olabilirsiniz. Aboneliklerinizi gerçekleştirip bildirimlerinizi açıp yorumları bırakıp beğenilerinizi bırakabilir ve düzenli olarak oradan dilediğiniz vakitler içerisinde hem çevrenizde paylaşarak hem de kendiniz için olumlamaları uygulayabilirsiniz. Bunun yanı sıra YouTube ve Instagram mecralarında şu anda sizlere ulaştığımız için ve buralar kendi içerisinde bir yapay zeka algoritmasına sahip olduğu için beğeniler, abonelikler, izlenme süreleri, kişilerin yorumları, videoları hype etmeleri yani yükseltmeleri, yorumlar kısmına geldiğinizde videoları hype edin şeklinde bir kısımda dahil olmak üzere hem Instagram'da hem de YouTube'da bu şekilde videoları da desteklerseniz sadece izlediğiniz video değil onun dışındakileri de beğenir, yorumlarınızı bırakır. Yorumlar noktasında içinizden ne geliyorsa o anda hangi duygu durumu içerisindeyseniz bir kalp, bir emoji, bir teşekkür, bir nokta atış ve benzeri gibi yazıyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Bol bol çevrenizde paylaşır, yorumları bırakır, beğenilerinizi yapar, aboneliklerinizi gerçekleştirir. Dileyen arkadaşlar için orada süper chatler ya da katıl gibi butonlarda söz konusu. Oralardan da dilerseniz desteklerinizi olabilirsiniz. Ve ayrıca açıklamalar kısmına ve yorumlara hem Instagram linkini hem de bana ulaşabileceğiniz numarayı, telefon numarasını, WhatsApp Business numarasını oraya bırakıyorum. Yorumlarda bulamayan, açıklamalarda bulamayan, o anın algısı içerisinde göremeyen arkadaşlar da yine kendileri uğraştı ve bulamadılarsa aşağıya telefon numaranızı rica ediyorum şeklinde iletirseniz gördüğüm zaman oradan da veriyorum ulaşabileceğiniz numarayı. Açıklamalarda bulunan Instagram linkini de şöyle bir tıklayıp 3-4 saniye Instagram'da da takibinizi gerçekleştirir, aboneliğiniz olur, bildirimlerinizi açar. Orada da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Bana nasıl ulaşacaksınız kısmında ise dediğim gibi hem yorumlara sabitliyorum hem de açıklamalar kısmında bir telefon numarası var. Öncelikle onu rehberinize Spica Astroloji şeklinde kaydedip ardından kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatında özellikle tekrarlı sorunları olan, tekrarlı sorunlar noktasında ciddi şekilde problem yaşayan, birkaç olayında, birkaç ilişkisinde, birkaç ticaretinde ya da hayatında genel anlamda bir şekilde o tekrarlı sorunları artık yaşamak istemeyen ve bunun dayandığı noktaları kendi çabasıyla halledemeyen, bu noktada bu yardımlara, bu şifa çalışmalarına ihtiyacı olan arkadaşlar için bana ulaştığınız takdirde her nerede, işte şansınızda mı, yönetici esmanızda mı, Ki bilinçaltı blokajları neredeyse olmayan yoktur. Oralarda da dahil olmak üzere bu çalışmaları bir şekilde bahsettiğim şekilde edinebilirsiniz. Ayrıntıları da bana ulaştığınız takdirde bilgileri edinmek istiyorum, rica ediyorum şeklinde WhatsApp üzerinden ulaştığınızda sizlere ulaştırıyorum. Zaten nasip zamanı gelen, nasip zamanı doğduğu harita artık bu yaşına kadar ilerlediği için ve yeterince o konularda sorunlar anlamında yeterli tecrübeyi edindiği için ve artık bunları yaşamak istemediği için yeterli ruh hazırlığını tamamlamış olan arkadaşlar için nasip zamanı gelmesinden kaynaklı burayı dinleyip telefon numarasını kaydedip ardından WhatsApp üzerinden bana bilgi edinmek üzere ve nasip zamanı gelenlerde edindiği bilgi doğrultusunda çalışmaları edinerek hayatına devam edeceklerdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.